Evet arkadaşlar, bugün iki tane Sonangel açıyoruz. İlk bundan başlayalım. Hızlıca açmak istiyorum. Ben şunu istiyorum. Şunun çıkmasını. Şöyle şunu istiyorum. Şunu, şu ikisini istiyorum. Evet, hemen açıyorum. Ben burayı açabilecek miyim ki?
Elif, bir tanesini sen aç, bir tanesini ben çekeyim. Olur mu? Hadi onu aç, sonra
Anne, ben bunu açamayacağım ama.
var mı açmadın?
Yok ki. Tamam açacağım. Açılmış zaten. Neyse, bu da güzel. Şöyle arkadaşlar.
Tabletini getireyim.
Çıkmış.
Takacaksın değil mi?
Şu çıktı. Evet, takacağım. Bir de şu çıktı. Şu elimin üstündeki. Şurada hemen şurada kalsın. Hemen şunu açalım. Meyveli bu da.
Onu da ben çekseydim seni.
Aa, bir şey olmaz.
Tamam.
Açtım artık. Yırtacağım. Arkadaş bir dakika. Ben bunda da şu çilekliyi istiyorum. Bir de elmalı istiyorum. Şöyle. Bana göre bunda hepsi uygun ama şu beyazlıyı istemiyorum. Şu beyazlıyı. Evet, açalım. Aa! Ne çıktı? Çok güzel bir şey çıktı bunda. Bu da güzelmiş. Takamadım. Evet arkadaşlar, bundan da bu çıktı. Şöyle. Bununla bu çıktı. Bye bye.